Can Armando Güner Galatasaray'da, Sarı Kırmızılılar genç futbolcunun transferinde mutlu sona ulaştı. on sekiz yaşındaki oyuncunun Süper Kupa finalini İstanbul'da izlemesini bekliyoruz. Hatta oyuncu Türkiye'ye gelecek. Ne zaman gelecek?
Yarın işte sabah saatlerinde Almanya'dan yola çıkıyor. Bu öğleden sonra da İstanbul'da olacak. Galatasaray'ın bir süredir görüştüğü, hatta öncesinde şöyle söyleyelim. Yani oyuncuyla ilgili ilgisini çok net bir şekilde belli etti Galatasaray. İstanbul'a getirildi. Kemerburgaz'da tesisleri de gezdi. O dönemden beri görüşmeler ciddi bir şekilde gerçekleştiriliyor. Potansiyelinin yüksek olduğuna inanılan bir oyuncu. İşte scout ekibi uzun süredir takip ediyordu. Kanatlarda oynuyor, forvette oynuyor. Yani şu anda tabii A takım seviyesinde çok fazla bir maçı yok. Ama potansiyeline, geleceğine inanılan bir oyuncu. Okan Hoca da kendisine onay vermiş durumda. Yarın öğleden sonra muhtemelen İstanbul'da olacak. yedi Ocak itibariyle, dün itibariyle on sekiz yaşını doldurdu. Orada teknik bir detay vardı bu transferin yapılması için.
Evet.
Yani on sekiz yaşından küçük oyuncularla profesyonel sözleşme yapamıyorsunuz FIFA kuralları gereği. Galatasaray onu bekledi. O süreçte de aslında bazı değişimler yaşandı. Yani Galatasaray ilk başta oyuncuyla görüştüğünde şu anda gurbetçi oyuncu diyeceğimiz Gökdeniz Gürpüz var Galatasaray'ın kadrosunda.
Evet.
Abisi var hatta Gökhan.
Göktan.
Trabzonspor'un bonservisine sahip olduğu, kiralık olarak devam eden.
Gençler Birliği'nde oynuyor hatta.
Gençler Birliği'nde çok da iyi performans gösteriyor bu arada.
Evet, Trabzon maçında çok iyi oynadı hatta.
Yani Süper Lig'e çıkarlarken de bayağı katkı sağlamıştı. Genetik olarak iyi bir aile belli ki. Geçen sene şampiyonluk kutlamasında da vardı hatta Gökhan, Gökdeniz'in abi, abisi olarak. Can içinde Gökdeniz'in benzeri bir sözleşme Galatasaray ilk etapta önermişti. Sonrasında oyuncu tarafı biraz daha yüksek bir beklentiye girdi. Bir görüşme gerçekleşti. İşte Türkiye'den bazı takımların, Fenerbahçe'nin işin içerisinde olduğu söyleniyor ama teyitli bir bilgi değil. O yüzden çok net bir şekilde bunu söyleyemeyeceğim. Daha yüksek bir rakam da teklif ettiği söyleniyor. O kısmına girmeye çok fazla bence gerek yok. Oyuncu da yani Avrupa'nın belli başlı bazı noktalarından da teklif almasına rağmen Galatasaray'da oynamak istediğini ısrarla dile getirdi. Henüz resmi imza atılmadı ama yarın buraya geldikten sonra resmi imza atılacaktır. Pasaportla ilgili işte o Türkiye'de oynama uygunluğuyla ilgili de işlemler tamamlandı. Yerli statüsünde oynayacak. Yarın İstanbul'a gelecek. Cumartesi de maçı tribünden Olimpiyat Stadyumunda Süper Kupa finalini izleyecek.
Evet.
Galatasaray hayırlı olsun diyebiliriz artık Can Armando Güner için.
Hatta şöyle kırmızımızı da şöyle güncelleyebiliriz. on sekiz yaşındaki futbolcu yarın İstanbul'da olacak şeklinde daha kesin ifadeyle de onu da değiştirebiliriz.
Yarın İstanbul'da olacak.
Ee, ama kadroda olma ihtimali yok herhalde, değil mi?
Yok, kadroda olmayacak ama yani o da o atmosferi yaşasın, görsün diye muhtemelen stadyuma getirilecektir. Zaten yani sonrasında da hemen bugünden yarına çok kadroda olacak, En azından ilk on birde olacak bir oyuncu pozisyonunda değil. Biraz daha geleceğe dönük bir yatırım. Ha, sezonun ikinci yarısında şu anda Galatasaray'ın yedek kulübesinde düşündüğümüzde rotasyon içinde kendisine yer bulacaktır. Muhtemelen görüşmeler esnasında da oyuncuya bu durum izah edilmiştir. Yani sen buraya geldiğin zaman kadroda yer bulacaksın, zaman zaman süre bulacaksın. Bilmiyorum, Fethiye maçına mesela önümüzdeki hafta Salı günü Galatasaray'ın kupada bir Fethiye maçı var. Orada belki süre bulması söz konusu olabilir. Çok kısa vadede bir anda bu şekilde Galatasaray formasıyla da buluşabilir. Ama en başında söylediğim gibi Galatasaray'da scout ekibinde uzun süredir izlediği bir oyuncu, potansiyeline inanılan bir oyuncu. İşte alt yaş kategorilerinde de enteresan da bir böyle genetik bir havuzu var. Genetik değil yani etnik bir havuzu var. İşte Arjantinli bir tarafı var. Almanya boyutu var, Türkiye boyutu var ama Türk pasaportuyla Türk oyuncu olarak, yerli oyuncu olarak Türkiye'de oynayacak. Yarın İstanbul'da olacak öğleden sonra. Sonrasında da Süper Kupa maçını tribünde izleyecek. Dediğim gibi Fethiye maçında da kadroda olma ihtimali bulunuyor şu anda Can Armando Güner'in.
Evet, e, yani aslında Yusuf'tan sonra yeni bir Yusuf'a benzer deneme mi? Ya tabii sonu daha güzel olsun Galatasaray için ama
Bence, bence farklı abi. Gelişim itibariyle farklı. Bir kere Yusuf zaten yerli kontenjanında oynayamıyordu.
doğru.
Bence yani Yusuf'un buraya gelip başlangıç <laughs> itibariyle tırnak içerisinde ölü bir proje olmasının en önemli sebeplerinden bir tanesi yerli kontenjanında oynayamaması oldu. Yani yabancı kontenjanında yer aldığı için süre bulması daha zor oldu. Tabii ki sadece bütün sebep bu değil. Yani Yusuf'un da o süreçte gösterdiği reaksiyonlar ya da forma şansı geldiğinde, antrenmanda şans geldiğinde gösterdiği reaksiyonlar çok doğru olmadı ama o yüzden farklı. Yani başlangıcını aynı şekilde
Ya bölge itibariyle aslında söylüyorum. Yani yine kanat oynuyor. O da iki kanatta oynadığı için özellikle sağ kanatta Can Armando Güner
Armando. Babası herhalde,
isimden kazanıyor.
bir, bir Arjantin kökeni var zaten abi.
değil mi? Ba-
Var.
ba- babası herhalde Maradona.
Armando oradan geliyor. Diego Armando Maradona'dan geliyor zaten oradaki ikinci isim.
Maradona hayranı.
Yani enteresan bir dediğim gibi etnik havuz var orada. Türkiye var, Almanya var, Arjantin var.
Almanya U on altıda oynamış. Arjantin U on yedide oynamış. Almanya U on yedide de oynamış. Ama şu an için A milli takım tercihini henüz yapmadığı için oyuncu.
Yapmadı. İşte şu an o mavi kart deniyor. Geçici bir pasaport, yani geçici bir kullanım olarak söylenen şey ama zaten Türk vatandaşlığı da istediği takdirde alabilecek durumda.
Evet.
Yerli kontenjanında oynayacak. İnsanların kafasını çok karıştırmadan en azından onu söylemiş olalım.
Evet. Kartal abi, nasıl değerlendiriyorsun böyle bir denemeyi, genç bir futbolcu? Galatasaray'da genç Takviyeleri zaman zaman yapıyor ama Galatasaray kadro kalitesini o kadar yükseltti ki bu genç arkadaşların gerçekten çok yetenekli olması gerekiyor.
Tabii yani
Yani önünde çünkü şimdi kanat bölgesinde oynuyor dedik. E Yunus var, Barış var, Sane var. Yani bu isimlerden arta kalan zamanda şansını çok iyi değerlendirmesi gerekecek.
yani şimdi tabii kolay değil. Büyük takıma geliyorsunuz ve senin de saydığın isimler hepsi on bir oyuncusu. Hangi birini Okan Hoca e, kenara alacak da e, Can'ı oynatacak. Ama şöyle de bir gerçek var. Yani bu oyuncular zaten günü kurtarma adına değil, geleceği kurtarma adına yapılan transferler.
Doğru.
Yani şimdi Galatasaray Can'ı aldı getirdi hemen şak diye oynatacak hali yok. Tutacak. Ha bir şu da olabilir. Belki daha çok böyle tecrübe kazanması gereken bir yere kiralık da verebilir Süper Lig'de. Daha oynayabileceği ve hazır bir şekilde Galatasaray'a dönebilir. Bu da olabilir. Ee, oyuncu önce kendini antrenmanlarda gösterecek. Yani Okan Hoca illaki izlemiştir. Almanya'dan takip ediyordur. Gelecek burada antrenmanlarda gösterecek. Antrenman zaten maçların aynasıdır. Yani orada bir şeyler yaptıktan sonra hocanız size illa bir yerde bir, bir şans verir. Yani şimdi Galatasaray'ın hedefleri bu sezon baktığın zaman Şampiyonlar Ligi var, lig var zaten. Şimdi e, Ziraat Türkiye Kupası, cumartesi final oynuyorsun Süper Kupa'da.
Tabii.
Yani bunlar hepsi bir hedeftir. Yani bir rakibin şeyine göre e, kupa maçlarında rakibin e, gücüne göre ben yalnız Can değil, diğer genç oyuncuların da daha çok fazla şans bulacağını düşünüyorum ki Okan Hoca zaman zaman bunu gerçekleştiriyor, yapıyor. E, bu önemli. E, o yüzden e, oyuncunun bir an önce kendini e, o aidiyet duygusuyla vererek e, Galatasaray bir parçası olması e, çalışmasını hızlandırması lazım. Gelecekte illaki Galatasaray'ın e, kadrosunda yer alacaktır. Ama tabii ki bazı şeyleri konuşmak için çok erken.
Evet.
Çok erken. Genç bir oyuncu çünkü.
Ha, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah istediğini bulur iki tarafta.